Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle etik kurula dair her şeyi konuşacağız. Birlikte bir etik kurul formu doldurmayı deneyeceğiz. Öncelikle etik kurul hangi çalışmalarda alınması gerekir? İsterseniz bununla başlayalım. Etik kurulu insana dair bir çalışma planlıyorsanız almanız gerekmektedir arkadaşlar. Eğer bir saç kılı veya tırnak dahi kullanacaksanız etik kurulu almanız şarttır. Bunun yanında sosyal bilimlerde ve bazı zamanlarda sağlık bilimleri de dahil olmak üzere karıştırılan bir husus var. Anket çalışmalarında genelde öğrenci arkadaşlar etik kurul alma yolunu kullanmıyorlar. Ancak anketlerde de insana dair bir bilgi ortaya çıkardığınız veya kullandığınız için etik kurul almanız gerekmektedir. TÜBİTAK'ın yönergeleri de bu yöndedir. Bununla birlikte İnsanlarda bazı durumlarda etik kurul almanız gerekmez. Mesela kadavradan elde edilmiş bazı materyallerde, ki bu materyallerin etik kurulları genelde elde edilme aşamasında alındığı için sizin satın aldığınız bunun gibi ticari materyallerde etik kurul almanız gerekmemektedir. Bunun en bilinen örneği hücre kültürleridir. Hücre kültürleri genelde temel bilimlerde, genetik araştırmalarında veya biyoloji ile ilgili bazı makalelerde veya tezlerde sıklıkla kullanılır ve neyse ki bu çalışmalarda etik kurul almak gerekmemektedir arkadaşlar. Ancak bunun dışında yürütmeyi planladığınız bütün insanla ilgili çalışmalarda etik kurul almanız şarttır. İkinci grup ise arkadaşlar deney hayvanları. Deney hayvanlarında eğer bir memeli hayvan kullanacaksanız mutlaka etik kurul almanız şarttır. Bunun yanında salyangoz veya sinek gibi memeli olmayan hayvanlarda bir çalışma planlıyorsanız etik kurul almanız gerekmemektedir arkadaşlar. Şimdi bu kısa girişin ardından isterseniz hızlıca bir etik kurul formu nasıl oluşturulur buna bakalım. Bugün üstünde çalışacağımız doküman Gaziantep Üniversitesi deney hayvanlarına ait bir etik kurul formu. Bu formu videonun altındaki linkte bulabilirsiniz veya Gaziantep Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün kendi sayfasından da indirebilirsiniz. Öncelikle formun ön kısmında araştırmanın başlığı olan bölüme net bir başlık yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu başlığın tez çalışmanızın başlığı ile aynı olması lazım. Aksi halde enstitünüz problem çıkaracaktır. Eğer iyi bir başlık nasıl yazılır bilmiyorsanız sağ üst köşede bir yerde bu konuyla ilgili kanalımızdaki bulunan bir videonun linki çıkacak. Oraya tıklayarak arkadaşlar iyi bir başlık yazmanın e, kurallarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Başlığı yazdıktan sonra araştırma yürütücüsü, kurum, anabilim dalı vesaire bunun gibi kısımlara hocanızla birlikte hızlı bir şekilde doldurup daha sonra sizler için önemli olan kısım, yani projenizle ilgili ilk bölüm araştırma projesinin amacı bölümüne geliyorsunuz. Araştırma projesinin amacında arkadaşlar sizin Bu çalışmayla birlikte ummayı hedeflediğiniz çıktı nedir? Bunu net bir şekilde pek de fazla uzatmadan, yani sizin tezinizdeki gibi bir, bir buçuk sayfa olarak yazdığınız giriş ve amaç bölümü gibi çok fazla uzatmadan yaklaşık olarak bir maksimum iki paragrafta, yani maksimum beş yüz kelimede araştırma projesinin amacını yazmanız lazım. Şunu aklınızda bulundurun lütfen. Bu araştırmayı sizin alanınız dışındaki araştırıcılar, yani etik kurulda bulunan, sizin alanınızda uzmanlaşmamış araştırıcılar da okuyacağı için bu bölümü yazarken açık, teknik terimler kullanmadan net bir şekilde, net ve anlaşılır bir şekilde yazmalısınız. Hemen akabinde arkadaşlar projenin önemi ve yeri var. Projenin önemi ve yeri ile ilgili bir şeyler yazmadan önce alanınızla ilgili literatüre hakim olmalısınız. Bütün bir literatürü bilemeyebilirsiniz. Özellikle yüksek lisans öğrencisiyseniz bu aşamada zaten bilmeniz de beklenmemektedir. Bildiğiniz kadarıyla ve hocanızdan yardım alarak projenin kendi alanınızda getireceği yenilikler ve projenin önemini net bir şekilde yazmalısınız. Burada hocanızdan destek alabilirsiniz. Projenin önemini yazmak için arkadaşlar iyi bir problem belirlemeniz lazım. Yani bu da sizi iyi bir tez konusuna sahip olmanız gerçeğine götürür ki bunun için literatürü uzun bir süre meşgul etmiş olan problemlere yoğunlaşarak iyi bir proje konusu, dolayısıyla bu konunun literatür için önemini yazabilirsiniz. Hemen akabinde önemli olan bölüm, yani materyal ve metot var. Materyal ve metot sizin etik kurulunuzun onay alıp almamasında son derece etkili bir bölüm. Bu bölümün net bir şekilde etik kurul katılımcılarına izah edilmesi gerekiyor. Ve burada sizin kullanacağınız materyal metodun etik sınırlar içerisinde olması lazım. Şunu demek istiyorum. Mesela bazı deney hayvanları modelleri, mesela yakma modelleri var. Yanık çalışmak için geliştirilen modeller. Bu tarz çalışmalar hiç mi yapılmayacak? Elbette yapılacak ama literatürde var olan en az agresif olan modeli belirlemelisiniz. Bunun yanında bunun kadar agresif olmayan diğer deneylerinizin materyal kısmını, yani nasıl yapacağınızı, hangi araçları kullanacağınızı, zaman skalasındaki yerini tek tek belirtmeniz gerekiyor. Yani siz birden fazla deney yapacaksanız önce hangi deneyleri yapacağınız, hangi günlerde nasıl uygulama yapacağınız, başlangıç günü, birinci günde şu işlemleri yapacağım, ikinci günde şöyle bir ilaç uygulayıp hemen akabinde şöyle bir deney yapmayı planlıyorum gibi bir zaman skalası üzerinde, hatta burada yapabiliyorsanız Adobe Illustrator'da iyi bir vektör hazırlayarak, iyi bir zaman skalası vektörü hazırlayarak etik kurul katılımcıları için deney planlamanızı birazcık daha açık görsel hale getirebilirsiniz. Unutmayın, her zaman göstermek anlatmaktan daha etkilidir. Dolayısıyla eğer yapabiliyorsanız e, profesyonel şekil kullanmayı her zaman tercih edin. Yapamıyorsanız e, bu konuda profesyonel destek alabilirsiniz veya e, kanalımıza adım adım tez ve makale eğitim seti bittikten sonra yükleyeceğimiz profesyonel çizim nasıl yapılır eğitim setini bekleyip izleyip bu konuda ihtiyacınız olan bilgiye erişebilirsiniz. Hemen altında arkadaşlar literatür listesi var. Şimdi bu bölümün niçin burada olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Siz materyal metot bölümünüzü yazarken muhtemelen kullanacağınız yöntemleri siz geliştirmediniz. Dolayısıyla bu yöntemleri kimin geliştirdiğini, ilk olarak nerede nasıl kullanıldığını, kim tarafından literatüre tanıtıldığını, makaleyi her bir kullandığınız yöntemden sonra cümle sonuna atıf olarak eklemeniz gerekiyor. Bunun için EndNote programı gibi bir program kullanabilirsiniz. Bununla ilgili kanalımızda ileride bir video yayınlamayı düşünüyoruz. Eklediğiniz atıfları, yani referansları materyal ve metot bölümünden sonraki literatür bölümüne eklemeniz gerekiyor. Bunun altında ise literatür kısmında tamamladıktan sonra etik kurul formunuzun en zor olan kısımlarını tamamlamışsınız demek. Bundan sonrası birazcık daha prosedür olup bütün üniversitelerin etik kurul formunda olan ortak bölümlerdir. Araştırma ve kontrol gruplarının sayıları. Burası önemli. Genelde bir insan çalışması veya deney hayvanlarıyla bir çalışma planlıyorsanız ne kadar sayıda deney hayvanı çalışmanıza dahil ettiğinizi etik kurula iyi bir şekilde açıklamanız gerekir. Bunu şunun için isterler. Yeteri sayıda hayvan kullanıp gereğinden fazla hayvan kullanarak fazla sayıda hayvanın telef olmasını önlemek için bu son derece önemlidir. Bunun için bazı yaklaşımlar vardır. Bir tane ilki ve önemli olanı G-Power gibi güç analizi yapabileceğiniz programlar kullanıp, yani istatistiksel bir analiz yaparak ben bu öyle bir çalışma planlıyorum ki bu çalışmayı yürütmem için şu kadar sayıda hayvana ihtiyacım var ve her bir grubumda e, şu kadar sayıda hayvan olmalı gibi etik kurula veri sunmanız ilk yöntemdir. İkincisi ise literatürde sizin çalışmanıza benzer çalışmalarda kaç tane hayvan kullanılmış, her bir gruptaki hayvan sayısı neler, bunlara bakarak literatürdeki bu makaleleri referans göstererek etik kurul katılımcılarına ne kadar hayvana ihtiyacınız olduğunu gösterebilirsiniz ama ilki bilimsel olarak daha doğru bir yaklaşım olup size önerdiğim yöntem de budur arkadaşlar. Bunun altında gruplarınız, her bir grubun ismini yazıp e, grupta yapmayı planladığınız şeyi kısaca açıklayıp uygulayacağınız bir deney varsa uygulama süresi, grup başına hayvan adedi gibi bilgiler yazmanız gereken bölüm. Sonra deney sonunda deneyi nasıl bitirmeyi planladığınızla ilgili klasik bir bölüm var arkadaşlar. Yine hemen altında ötenazi yöntemini belirtmeniz gerekiyor. Yani özellikle deney hayvanlarında e, deneyi tamamladıktan sonra hayvanı nasıl ötenazi edeceğinizi yazmanız gerekiyor. Bununla ilgili bazı yöntemler var. Muhtemelen e, siz de bir deney hayvanı çalışması planlıyorsanız sizin de e, etik kurul formunuzda böyle bir bölüm vardır. Hemen altında ise arkadaşlar deneyinizde kullanacağınız ajanları, maddeleri, dozu, hacmini, veriliş yolunu, sıklığını, süresini buralara doldurarak etik kurul katılımcılarını bilgilendirmelisiniz. Yine e, deney hayvanları ile ilgili e, bir bölüm var. Burası önemli. Eğer kullanacağınız ajanlar sizin sağlığınız için gerçekten riskliyse Riskleri burada detaylı bir şekilde belirtmelisiniz. Hayvanların araştırma protokolünden çıkarılma ölçütleri varsa buraya yazınız arkadaşlar. Yani siz çalışmanızı yürütürken beklediğiniz bir senaryo varsa hayvanlarınızı kaybedebileceğiniz bu senaryoları buraya yazmalısınız. Hayvanları araştırma protokolünden çıkartma ölçütleri sizin deneye dahil edeceğiniz hayvan sayısını belirlemede önemli. Şunu demek istiyorum. Mesela siz güç analizi yaptınız. Her bir grup için on bir hayvana ihtiyacınız olduğunu varsayalım. Ama yürüttüğünüz çalışma çok riskli. Diyelim ki agresif bir model olan yanık modeli oluşturdunuz. Aslında kendi geliştirdiğiniz yanık merhemini hayvanlarda denemeden model oluşturma sırasında hayvanları kaybettiniz. Bu gibi durumları göz önünde bulundurarak belki de normal hayvan sayısından her bir grup için iki veya üç tane daha fazla deney hayvanı gruba dahil etmeniz gerekiyor. Yine deneyler sırasında projede kullanacağınız araç ve gereçleri detaylı bir şekilde buraya yazmanız lazım. Bu deneylerin hangi laboratuvarda yapılacağını da belirtmeniz lazım. Etik kurul formu genel olarak bu şekilde dolduruluyor. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen videonun altına yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.